Değerli arkadaşlarım, tekrar merhaba. Ben bugün sizler için wees fiilini anlatmaya çalışacağım. Bu oldukça önemli bir fiildir ve Türkçe kitaplarda dahi bunun açıklamasını bulmak kolay değildir. Bazen yapmazlar, bazen de bir iki cümleyle yaparlar. Çok da yeterli olmaz. Fakat günlük yaşamda da oldukça sık kullanılan, çok da önemli bir yere sahip olan wees kelimesini bilmekte fayda var. Wees konusunu detaylandırmadan önce emir kipi konusunu, yani emir cümleleri kurma konusunu iyice öğrenmemiz lazım. Hollandaca'da emir cümlelerinin nasıl yapıldığı ile ilgili kuralları kesin olarak bilmemiz lazım. Bir işin ya da bir eylemin yapılmasını emir şeklinde belirtirken kullanılan kiplere Türkçe'de emir kipleri denir. Gel, git, yap, yapın, yapsın gibi yapılar Hollandaca'da da mevcuttur ve bu konu gebiedende wijs, yani emir kipi olarak tanımlanır. Hollandaca'da emir cümleleri kurabilmemiz için bazı kurallar var. Bunların ilki ve en belirleyicisi şudur. Her zaman fiil kökü kullanılır. Türkçedeki gibi gel, git, otur, uyu, kalk, kal gibi. Biz her zaman fiil kökünü kullanırız. Hollandaca'da da bu kural aynı şekilde geçerlidir ama iki dil arasında önemli bir fark var. Hollandaca'da fiil kökleri Türkçedeki gibi düzenli, yani sabit, yani değişmez değildir. Kişilere göre değişiklik gösterebilir. Bu sebeple Hollandaca'da emir cümlelerinde birinci tekil kişi, yani ben, yani ik baz alınır. Ben bunu bir grafikle anlatayım. Daha rahat anlaşılsın. Burada gördüğümüz gibi fiil kökü kullanılacak. Fiil kökü şimdiki zamanda olacak. Gel, git, bak gibi şimdiki zamanda kullanılacak. Ve her zaman ik formunda, yani ben formunda olacak. Stam kök demek. Yani ik formunun kökü baz alınacak, fiil kökü. İkinci kural, cümle fiil ile başlayacak. Fiil köküyle yani. Dolayısıyla ik formla başlayacak. Ve cümlede özne olmayacak. Bu üç kural Hollandaca'daki emir kipi konusu için önemli. Şimdi örneklerine bakalım. Burada fiillerin emir halleri var. Yürü, otur, dinle gibi tek kelimeden oluşan emir cümleleridir bunlar. Bunların cümle değeri vardır. Esasında tam fiil Lopen, zitten veya luisteren'dır. Ama emir kipi yapılacaksa fiil kökü baz alınacak. Ama hangi kişiye göre? Ben kişisine göre, yani birinci tekil kişiye göre yapılacak. Bazen emir kipleri iki kelimeden oluşabilir. Kom hier, ga weg gibi. Bazen üç kelimeden oluşabilir. Pak je boek, kitabı al gibi. Bazen de daha fazla kelimelerden oluşabilir. Ama kural değişmez. Fiil kökü olacak, şimdiki zamanda kullanılmış olacak. Ben kişisinin fiil kökü baz alınacak. Cümle fiil ile başlayacak ve cümlede özne olmayacak. Şimdi detaylara devam edelim. Hollandaca'daki emir cümlelerinin kurulması ile ilgili önemli kuralların üzerinden geçtik. Şimdi de sizlere asıl anlatmak istediğim yere geldik. Zijn Hollandaca'nın en önemli fiillerinden bir tanesidir. Ve az önceki kurala uymaz. Az önce ne demiştik? Fiilin kökü alınacak, o kök şimdiki zamanda olacak ve ik, yani birinci tekil şahısın fiil köküne göre yapılacak. Zijn fiilinin şimdiki zamanda ilk çekimi bendir. Dolayısıyla bu kabul edilmesi gerekir. Ama zijn fiili düzensiz bir fiildir ve emir kipindeki hali ben değil, wees'tir. Dolayısıyla beni kullanmayacağız, wees'i kullanacağız. Örneklerine bakalım. Pozitif ol gibi bir emir cümlesi vari bir kullanımda gördüğünüz gibi ben pozitif kullanamayız. Ben'in emir kipi hali wees'tir. Pozitif ol, iyimser ol, dürüst ol, akıllı ol, kendin ol, kendine karşı dürüst ol gibi tüm bu güzel cümlelerde ol'u bize veren wees'tir. Bu da zijn fiilinin emir kip halidir. Ben kullanamayız, wees kullanmak zorundayız. Ik ben tevreden over mezelf. Kendimden memnunum cümlesine baktığımız zaman oldukça güzel ve oldukça doğru bir cümle olduğunu görüyoruz. Çünkü zijn fiilinin çekime girdiği zaman birinci tekil şahsın aldığı form bendir. Ik ben tevreden over mezelf. Kusursuz bir cümle.
Fakat kendimden memnunumu, kendinden memnun ol cümlesini çevireceksek, bir emir cümlesi yapacaksak o zaman ben kullanılamaz. Zijn fiilinin emir kip hali olan wees kullanılır ve bu ol anlamına gelir. Kuralları hatırlayalım. Emir cümleleri için fiille başlayacaktı. Fiilin kökü kullanılacaktı. Birinci tekil kişiye göre fiilin kökü alınacaktı ve cümle özneyle başlamayacaktı. Bu cümle tüm kurallara uyuyor. Şimdi de başka güzel cümlelere bakalım. Korkma, çünkü yanındayım veya korkma, çünkü seninleyim cümlelerine bakalım. Bu cümlelerde de yine wees emir kipine ihtiyacımız var. Bu cümlelerde ol anlamında değil, yani pozitif ol, yardımsever ol, dürüst ol anlamlarında değil, korkma anlamında. Şöyle tabii ki bu şekilde kullanıldığı zaman üç kelime birlikteyken wees niet bang, korkma anlamında. Şurada önemli bir detay var. Çünkü senin yanındayım. Bij je yanındayım anlamını verirken met je seninleyim anlamını verir. Esasında tüm cümle aynıdır ama iki kelime değişir. Cümlenin anlamında da ufak bir değişiklik olur. Türkçe'de de öyle. Yanındayım, seninleyim. Burada ise başka bir kelime var. Şurada korkma derken bir emir, bazen de bir dilek, bazen de bir öneri diyebiliriz. Türkçe'de bunlar esner biraz. Burada ise herhangi bir emir cümlesi yok. Burada korkmana gerek yok cümlesi vardır ve bunu hoeven fiili verir. Hoeven niet her zaman cümleyi olumsuz yapar ve esasında başka bir gramer konusu ama önemli de bir konu. Şuradaki t dikkatinizi çekebilir. Hoeven fiili olumsuz kullanılır. Fiil cümlelerinde niet alır ve o her zaman t ile kullanılır. Bunu daha sonra anlatacağım ben çünkü önemli bir konu, kendisi tek başına bir ders sürer. Ama şurada bu cümleyi ezberlemekte fayda var. Korkmana gerek yok. Bunu Hollandalılar, köpek gezdiren Hollandalılar bazen uzaktan seslenirler çocuklara. Korkmana gerek yok, bir şey yapmaz. Köpeğinden bahseder ve bu cümleyi çok kullanırlar.
Bu güzel cümleye de bakalım. Espri yüklü bir cümle aynı zamanda. Ezberlenip kullanılabilir. Eğlenceli bir cümle. Dürüst ol. Bensiz hayatın çok sıkıcı olurdu. Gibi güzel bir cümle var burada. Burada benim size gramer olarak anlatacağım şu var. Saai sıkıcı demek. Sıfattır. Ama saai zijn sıkıcı olmak fiilidir. Yani buradaki zijn'le bu zijn tamamen farklıdır. Bu zijn sıfatı fiil yapan zijn'dir. Bu ise birinci tekil kişinin emir kipi olan zijn'dir. Tabii ki emir kipi hali wees'e dönüşür. Zonder mij, ben, siz. Zonder Türkçedeki sız, siz, sus, süze denk gelir. Yani susuz, bensiz, kitapsız, havasız gibi. Bunu da anlattıktan sonra diğerleri oldukça net zannediyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Burada da yine oldukça güzel bir cümle var. Çok da değerli ve doğru bir cümle. Kendine karşı iyi ol, hak ediyorsun. Gramer olarak anlatacağım nokta ise aslında şurası. Verdienen fiili. Fiilinin birinci anlamı kazanmak, özellikle para kazanmak. İkinci anlamı ise hak etmek demektir. Ve je verdient het, hak ediyorsun demektir şu. Bunu bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Veya bu fiilin çekimine bakıp kişilere göre çekimlerini ezberleyip uygun zamanlarda kullanabilirsiniz. Hak ediyorum, hak ediyorsun, hak ediyor gibi çekimleri yapılarak kullanılabilir. Tek başına bir şeyler yapmaktan korkma. Aksi halde hayattaki en iyi sürprizleri kaçırırsın cümlesinde missen fiiline dikkat çekmek isterim. Missen fiilinin ilk anlamı kaçırmak demek. Tren kaçırmak, hayatının şansını kaçırmak, otobüs kaçırmak gibi. İkinci anlamı ise özlemek demek. Ik zal je missen, seni özleyeceğim gibi bir cümle kurulmak istendiği zaman bu fiile ihtiyaç duyulur ve iki önemli ve birbirinden tamamen ayrı anlamı mevcuttur. Bundan sonraki slaytlarda sevgili Nura bu cümlelerin hepsinin Hollandaca telaffuzlarını sizler için seslendirecek.
Wees blij met de kleine dingen.
Wees positief. Wees optimistisch. Wees eerlijk. Wees slim. Wees jezelf. Wees eerlijk tegen jezelf. Wees niet bang, want ik ben bij je. Wees niet bang, want ik ben met je. Wees niet bang om langzaam voorwaarts te gaan. Wees alleen bang om stil te staan. Wees vriendelijk als dat mogelijk is. Het is altijd mogelijk. Wees niet bang om alleen te zijn. Leeuwen lopen alleen, schapen in een grote groep. Wees blij met jezelf, dankbaar voor wat je hebt en trots op wat je doet. Wees wie je bent. Wees jezelf, want een origineel is altijd meer waard dan een kopie. Wees jezelf, want er zijn al genoeg anderen. Wees jezelf, niemand is perfect. Wees trots op wie je bent. Wees wie je wilt zijn. Wees wie je wilt zijn, niet wat anderen willen zien. Wees niet bang om dingen alleen te doen. Anders mis je de mooiste verrassingen van het leven. Wees aardig tegen jezelf. Je verdient het.
Nura'nın güzel telaffuzuyla bu değerli cümleleri bir kez daha dinlemiş olduk. Şayet mümkünse bu cümleleri Nura'nın telaffuzuyla söylemeye çalışmalıyız. Ben de dahilim buna. Bu cümlelerdeki beğendiğiniz kelimeleri çıkartabilirsiniz. Bu cümleleri ezberleyebilirsiniz. Ve yeri geldiği zamanlarda bu güzel cümleler kullanılabilir. Zannediyorum ki bugün wees kelimesinin önemi anlaşılmıştır. Bu kelimenin açıklamasını bulmak kitaplarda zordur ama çok da geniş bir kullanıma sahiptir. Oldukça da önemli bir kelimedir. Wees kelimesinin fiil halini görmüş olduk. Zijn fiilinin emir kipini bugün öğrendik. Wees.
Fakat wees kelimesi fiil olmasının dışında bir de isim olarak önemli bir anlama sahip. Wees, yetim, öksüz demek. Hollandaca'da yetim ve öksüz arasında herhangi bir fark yok. Türkçe'de var ama Hollandaca'da böyle bir ayrım yok. Çoğul hali de yetimler, öksüzler demek. Burada da bazı kelimeler var. Weeshuis, yetimhane, öksüzler yurdu. Weeskind, öksüz yetim çocuk. Weesmoeder, yetimhane müdüresi. Weesvader ise yetimhane müdürü demek. Bu kelimeyi de bir yerde görürseniz wees fiiliyle karıştırmayın diye belirtmek istedim. Bugünkü dersim bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bedankt!
Teşekkürler.